üç çocuk babasıyım, üç tane de torunum var. 8 yıldır <laughs> e, çalışıyorum. Daha önce sağlık için yapıyordum. Şimdi şampiyona için yapıyorum. Yok öyle bir zorluk yaşamıyorum. Sağlığıma dikkat ediyorum. Onun için de öyle bir sağlık sorunum yoktur çok şükür. Herkes isterse spor yapabilir, sağlıklı yaşayabilir. Onlar da e, takdir ediyorlar. Kendi babalarının birçoğunun bastonla yürüdüğünü veya sağlıksız olduğunu, e, kendilerinin imrendiğini söylüyorlar. Ben de babalarınızı alın gelin diyorum. İlk hedefim şimdi Türkiye şampiyonasında dereceye girmek, şampiyon olmak. İkinci hedefim de dünya şampiyonasına gitmek, dünya şampiyonu olmak. Bunu özveriyle çalışıyorum ve alacağımı da inanıyorum. İnandığım bir şey de inşallah yaparım. Hocalarımın özveriyle çalıştırması bizi daha da böyle heveslendiriyor bu işe. Veteranlarda Sivas ilk defa biz Mehmet abi katacağız müsabakaya. İnşallah onda bizim özverili çalışmalarımızda benim olsun, Güney hocamızın kulübümüzün antrenörü. İyi bir şekilde diğer milli sporcuları nasıl hazırlıyorsak Mehmet abi de o şekilde veteranlar, büyükler 50 ve 55 yaş arası müsabakaya hazırlığımızı yapıyoruz yani. Gençlerle çoğu zaman başa başa bir antrenman yapıyor.